Her şey hazır. Artık bir web sitesini ayağa kaldırabiliriz. Bunun için kendi web adresimize gittiğimizde muhtemelen bir hatayla ya da hazırlanıyor sayfasıyla karşılaşacağız. Burada hazırlanıyor sayfası olması hosting firmasının bir jesti. Ama aslında normalde burada bir hata da almanız mümkün. Çünkü henüz web sitesinde, sunucuda herhangi bir veri yok. Peki web sitesini nasıl kuracağız? Nasıl hazırlayacağız? Eğer bununla ilgili zaten web uygulaması geliştirme tarafında bilgiliyseniz bunu zaten kendiniz yapabilirsiniz. O kısma benim girmeme gerek yok şu anda. Ama eğer bir web sitesi yapmayı bilmiyorsanız o zaman yine çok fazla problem yok. Hızlıca buna nasıl çözüm üreteceğimizi göstereceğim. Dünyaca yaygın, açık kaynaklı hazır bir sistem var. Bu sistemi kullanarak aslında kendi istediğimiz web sayfasını hızlıca ayağa kaldırabiliyoruz. Adı WordPress. WordPress'i kendi sitesine girip oradan tüm dosyalarıyla birlikte çekebilirsiniz. Normalde yapılması gereken bu yazılımı kendi sitesinden almak, sunucuya yüklemek ve ondan sonra kurulum adımlarını gerçekleştirmektir. Çok zor olmasa da tüm dosyaların koyulması, veri tabanının hazırlanması, bunların ilişkisinin kurulması ve ayağa kaldırılması gibi bir süreç var. Ee, dediğim gibi çok zor değil ancak uğraşılması gereken birkaç adım var. Bunlarla uğraşacak mıyız? Artık gerek yok çünkü bunu çok daha kolay halledebilmenin yolları var. Çoğu hosting firmasının kendi panelinde ya da daha önce gösterdiğim gibi cPanel'in kendi içerisinden biz WordPress kurulumunu otomatik olarak gerçekleştirebiliyoruz. Burada hem size hosting firmasının sağladığı panelden göstereyim. Burada WordPress yönetimi olarak bir seçenek eklemişler. Doğrudan bu seçenek içerisinden sadece bir form doldurarak WordPress kurulumunu gerçekleştirebiliyoruz. Hangi protokolde çalışacak? S S L sertifikam var. H T T P S kullanabilirim. Yüklenecek dizinim ana dizin slash bir klasör altında olmayacak. Doğrudan yüklenecek. Sitenin adı ne olsun? Açıklaması ne olsun? Slogan gibi düşünebilirsiniz. Kullanıcı adı ne olsun? Şifre ne olsun? Burada şifreyi kesinlikle çok iyi seçmeniz gerekiyor. Çünkü artık kişisel bir hesap oluşturmuyorsunuz. Bir web sitesinin yönetici şifresinden bahsediyoruz. Bu şifreyi de oluşturmak için oldukça karmaşık ve güvenli bir şifre seçmeniz lazım. Burada oluştur dediğimde kendi oluşturuyor ama bu hala güvensiz bence. Nokta, ünlem gibi araya bazı karakterler katarak bunu daha da zorlaştırmanızı açıkçası öneriyorum. E-posta adresi, dil ve veri tabanı için bir isim aynen bırakabilirsiniz. Burada WordPress'i oluştur dedikten sonra artık yapmanız gereken bir şey yok. Siteniz hazır hale gelecek ve sonrasında siteyi yönetebilir hale geleceksiniz. cPanel kullanırsanız ne yapacaksınız? Hemen bakalım. cPanel'e bağlan diyorum. İçeri girdikten sonra burada Softaculous var genellikle. E, çoğu cPanel'de var bu eklenti. Bakın sol tarafta da görüyorum ya da bu menü içerisinden de ek özellikler olarak mesela WordPress Manager var burada gördüğünüz gibi. Bunların tümü aynı yere açılıyor. Burada SoftCloud App Installer var. Buradan da gidebiliriz. Hepsi aynı yere açılıyor. Burada kurabileceğiniz tüm scriptlerle ilgili bilgiler var. Farklı işler için de kurulumlar gerçekleştirebilirsiniz. Ya da WordPress'i buradan seçebilirsiniz. Yine aynı şekilde ayarlamaları yapıyorsunuz. Yönetici için kullanıcı adı, şifre belirlemeleri, çeşitli özellikleri ayarladıktan sonra Buraya da kurulumla ilgili e-posta, kurulumla ilgili bilgileri göndereceği bir e-posta giriyorsunuz ve yükle dediğinizde artık hangi dizini seçtiyseniz, ana dizini seçtiyseniz ana dizine WordPress kurulumu gerçekleştiriliyor. Yaklaşık on saniye falan sürüyor. Sonrasında doğrudan web sitenize gidebilirsiniz ve yeni web sitenizi görebilirsiniz. Bir sonraki adımda ise bu web sitesine bir tema yükleyeceğiz. Yani görünümü değiştireceğiz. Çünkü herkes aynı tasarımda bir web sitesi görmek istemez. Onunla devam ederiz. Görüşmek üzere.